Yok.
Ü, ürü, ü.
Ben kırılmadı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz neredeyiz Mercan?
Yes.
Bahçedeyiz arkadaşlar. Sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi günlük rutinimizi yapacağız değil mi Mercan?
Evet.
Önce kedilere ve köpeğimize, köpeğimiz Efe, merhaba deyin Efe'ye. Efe'ye yem vereceğiz. Sonra tavuklardan yumurta toplayacağız değil mi Mercan?
Evet.
Hazır mıyız güne başlamaya? Efe hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın Efe? Hadi Mercan. İlk önce... Anam bu neydi kız? Ne yaptın ne?
Aman. Aman.
Efe kucağıma çıkmaya çalışıyor. Mer Mercan ve Efe'nin oynaşmalarını izliyorsunuz şu anda arkadaşlar.
Aman.
Sarıl Mercan Efe'ye.
Son anda pas. Efe öğrenmeye çalışıyorum.
Tamam.
Çünkü şuraya.
Hadi. Hadi gel Efe'nin mamasını verelim şimdi o zaman. Bekle Efe. Hayır Efe, hayır bekliyorsun Efe. Şimdi Efe'nin yemeğini hazırladık arkadaşlar, veriyoruz.
Bekliyorsun Efe.
Efe aferin, otur. Otur. Biz Efe'ye yemeğini yedemeden Efe yiyemiyor arkadaşlar. Ona eğitim veriyoruz. Bakın şimdi izleyin. Efe hayır, otur. Efe otur. Efe hayır.
Fire.
Efe otur.
Fire.
Otur Efe, otur. Hayır. Hayır otur. Hayır. Hayır. Bakın şimdi arkadaşlar. Bekle.
Gel.
Bekle.
Ekle.
Yemiyorsun Efe. Hayır. Bekle. Hayır. Hayır. Bakın arkadaşlar yemek için çıldırıyor şu an. Kuyruğunu nasıl sallıyor ama hayır Efe, hayır. Hayır. Hayır diyorum. Bekleyeceksin. Ben sana yedirdiğim zaman yiyeceksin. Tamam mı Efe? Anlaştık mı?
Anlaştık mı? Yemiyorsun.
Ye bakalım. Ye Efe. Şimdi yiyebilirsin. Ye oğlum. Ye. Ye. <laughs> Ben ne dersem yapacak şu anda. Bakın arkadaşlar Efe nasıl höpür höpür şimdi yemeğini yiyor.
Evet.
Afiyet olsun Efe.
Evet.
Şimdi kedimizin mamasını vermeye gidelim.
Dedim
Hadi gel, bu kedimiz Tarçın. Bir de Pekmezimiz var.
Dedim
Pekmez uyuyor ama o ev kedisi arkadaşlar. Burada bakın. Tarçın acıktın mı?
ben sana
Hadi gel. Hadi. Aferin, bekle. Bekle Tarçın. Evet, Tarçın'ın da yemeği hazır. Gel bakalım Tarçın. Al bakalım. Afiyet olsun Tarçın Hanım. Tarçın Hanım götür, şey, Tarçın Bey götürüyor. Oh oh.
Gidiyor. Hayır yemez ki anne. Ama onu yiyemez.
Yer yer. O, o var ya aslan gibi aslan. Afiyet olsun Tarçın. Şimdi sırada ne var vereceğim?
Davulda.
Yumurta toplayacağız arkadaşlar tavuklardan. Şimdi Mercan dur anneciğim bir dakika. Şimdi yumurta toplayacağız arkadaşlar tavuklardan ve onlara onların kapısını açacağız. Dışarı bir çıkışları var, görmeniz lazım. Foş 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 koşmaya başlıyorlar değil mi? Kıt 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 kıt.
Evet orada.
Tamam hadi gidelim. Haydi bakalım Mercan Hanım, nereye gidiyoruz?
Toplara.
Tavuk kümesine gidiyoruz arkadaşlar. Tavuk kümesi evimizin arkasında. Bakın şu anda hiç kimse yok. Çünkü tavukların kapısı kapalı. Gece kapısını kapatıyoruz onlara zarar olmasın diye. Şimdi bakın arkadaşlar kapıda nasıl bekliyorlar.
Ye.
Bakın bakın şunlara bakın, kapıda nasıl bekliyorlar. Beni görünce çıldırıyorlar kapıyı açmam için.
Ben açayım.
Önce onları... Dur, dur Mercan, kapısını açayım, içeri girelim. Çekil bakalım ne tarafa açacağım. Heh.
Ne de kapıda.
Gir bakalım Mercan kapıdan.
Anne ben açayım mı?
Açabilirsin.
Nereden açacak anne? Nereden açacak?
Günaydın tavuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet açıyoruz sizi. Hazır mısınız? Mercan bunu aşağı doğru indireceğim. İndir, indir aşağı doğru. Sinek o sinek anneciğim. Aşağı doğru indir indir, bastır bastır bastır. Bastıramadın mı? Dur. Aç şimdi kapıyı Mercan.
Açayım.
Aç aç gel. Gel şurada dur. Heh. <laughs>
Anne size
Oley! Evet sen de mi geldin, yemeğini bitirdin de. Bakın arkadaşlar, bakın tavuklarımıza bakın, çıldırmış gibiler. Hadi bakalım tavuklar, gakkaklar, gukuklar, ürü üler. Siz yemeklerinizi yiyin, gel biz de yumurtaları toplayalım. Bakalım buradan kapıyı açıyoruz arkadaşlar yumurta toplamak için. Amanin bo arkadaşlar yumurtalara bakın bir sürü. Yaşasın, yumurtalarımıza kavuştuk. Mercan alabilecek mi? Ben sana vereyim, sen kutuya koy, olur mu? Bakın arkadaşlar kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yumurta var arkadaşlar. Ü, ürü, ü.
Kırılmadı.
Bakın arkadaşlar yumurtalarımızı sepete koyduk. Şimdi kümesin içine girip öbür yumurtaları da alacağız. Koy Mercan onları içine.
Anne buraya koydu.
Koy anneciğim üstüne. Hı, koy öyle üstüne.
Koydu.
Aferin, yavaş yavaş bastırma anneciğim. Bastırma. Yumurtalar çok hassastır. Kırılabilir. Yumurta sepetine. Gir bakalım kümesin içine şimdi. Şimdi kümesin karşı tarafında yumurtalarımız daha var arkadaşlar. Bakalım burada var mı? Gel bakalım. Aa, burada yokmuş yumurtamız. Gir ilerle, ilerle. Tavuklar başka yumurta yaptınız mı kızlar? Kızlar başka yumurta yok mu? Bugünlük bu kadar mı? Arkadaşlar dün tam on yedi tane yumurta aldık. Bugüncük sadece bu kadarcık mı yumurta var? Bakalım burada. Aa, buraya da yapmamışlar bugün. Bugün sadece tek yere yapmışlar. Buraya da yapmamışlar arkadaşlar.
Neyse öğleden sonra bir daha yapıyorlar akşamüstü. Sonra bir daha gelir kontrol ederiz, olur mu Mercancığım?
Şimdi,
Bugünlük dokuz tane yumurta aldık şimdilik.
şimdi, şimdi yapacağım.
Şimdi yumurtaları kutuya sıralayacağız. Ne yapacağız?
Şimdi yapacağım.
Şimdi yumurtalarımızı kutuya sıralayacağız. Gel. Gel.
Şimdi.
Kap Mercan, kap topunu oradan Efe'nin. Efe sen ne yaptın? Efe sen ne yaptın Efe? Niye Tarçın'ın yemeğini yiyorsun Efe? Otur. Sen köpeksin. Kedi misin sen? Niye kedi maması yiyorsun? Efe ya, inanmıyorum sana arkadaşlar. Efe o kadar aç bir köpek ki. Tarçın'ın mamasını da gelmiş burada yemiş. Efe seni mahvedeceğim Efe. Efe kızların topuyla oynuyor arkadaşlar. Mercan gel, sana getiriyor topu. Evet. Karaca da aramıza katıldı arkadaşlar. O Efe'den korktuğu için hep yükseklerde takılıyor gördüğünüz gibi. Salıncağa da ayakta biniyor ayaklarına değmesin diye.
Evet. Aslında bundan çok oturuyorum. Anne birini alır mısın?
Aferin sana. Karaca o zaman bana vereceksen niye çıkarıyorsun dışarı?
Anne.
Al Tarçın, sen bebekle oyna. Tarçın, Efe senin yemeğini yedi mi Tarçın? Ah Efe, ah kuduruk Efe.
Yok.
Bakın arkadaşlar, Tarçın'la Efe kardeş gibiler. <laughs> Bakın nasıl oyun oynuyorlar.
Kardeş gibi.
Bakın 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 boğuşuyorlar resmen. Kediyle köpek hiç böyle gördünüz mü? Bakın bakın.
Yok. Duruyor.
Isırmıyor anneciğim, oyun oynuyorlar.
Duruyor.
Bakar mısınız hareketlere arkadaşlar? Siz hiç kedi ve köpeği bu şekilde gördünüz mü?
Alamayacağım.
Mercan hayır, dur Mercan. Mercan düşürürsün dışarıda.
Bakın nasıl diyor.
Bakın ne yapıyor? Gıdıklıyor Efe'nin sırtını kaşıyor Efe Tarçın'ın. Aşk, aşk yaşıyor bunlar resmen ya.
Onlar sanırım, evet onlar sanırım büyüyünce evlenecekler.
<laughs> İkisi de erkek ama onlar Mercan. Karaca. Bak git ya, yeter artık oynamayacağım. Git git git. Irr, ısırırım bak ha. <laughs>
İlk kez böyle bir şey görüyorum.
Süleyman abi gel beni kurtar. Bak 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 bak. Pıtı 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 pıtı. Gel kanka oyun oynayalım ya. Gelmeyeceğim oğlum, gitsene ya başımdan. Ya bak git diyorum vallahi seni yerim şimdi, ısırırım ha. Oğlum gitsene. <laughs>
Ya anne neden kedi ve köpekler sürekli kavga ediyor?
Bir kavga ediyorlar bir oynuyorlar.
Onun adı neydi ben bilmedim.
Gerçekten komik. Tarçın.
Kardeşim.
Efe hala yemek kalıntıları arıyor arkadaşlar. Doymak bilmeyen Efe.
Neydi dedim.
Efe arkadaşlar gel, bize geldiğinde beş kiloydu. Şimdi olmuş on iki buçuk kilo. Efe otur, otur, otur oğlum, otur, otur, otur.
Otur Efe. Otur.
Ne koysak ya?
Efe onun adı.
Ana ateş koyalım.
Ateş mi koyalım? Aferin Efe. Pati ver Efe. Pati ver.
Bu da var.
Pati ver. Hemen hemen yemeye çalışıyorsun Efe. Yemek değilim ben. Ben sahibim. İşte bir günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. Şimdi çocuklar biraz hayvanlarla doğada biraz vakit geçirecekler. Bak bakın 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 devirmeye çalışıyor Mercan'ım. Ay. Hayır Efe. Hayır Efe. Hayır kalk. Mercan sen de niye yerde duruyorsun? Kalkar mısın? Neyse. Evet arkadaşlar. Sabah rutinimiz bu şekilde. İşte hayvanları doyuruyoruz. Yumurtaları topluyoruz. Sonra onlarla biraz oyun oynuyoruz.
Burada çok hayvan var.
Ondan sonra içeri giriyoruz. Bugün hava güzel ama biraz daha oynayabilirsiniz. Tamam mı Mercan, Karaca? Bay bay arkadaşlara. Hoşçakalın.
Koyalım.